Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, bu kez hem Rusya hem Ukraynalılar Türkiye dedi. Çifte hücum bekleniyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali dünya ekonomisinde de hareketliliğe neden oldu. Avrupa ve Amerika'nın Rusya'ya uyguladığı yaptırımlar nedeniyle Rusya'nın gayrimenkulde tercih edeceği ülkelerin başında Türkiye'nin gelmesi bekleniyor. Öte yandan Ukrayna'dan göç edip yeni bir hayat kurmak isteyenler için de Türkiye bir seçenek. Yabancılar yapılan gayrimenkul satışları hakkında bilgi veren Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Hakan Akdoğan, yabancılara yapılan konut satışları iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre yüzde kırk üç virgül beş artarak elli sekiz bin beş yüz yetmiş altı oldu. iki bin yirmi bir yılında toplam konut satışları içinde yabancılara yapılan konut satışının payı yüzde üç virgül dokuz oldu. İran vatandaşları iki bin yirmi bir yılında Türkiye'den on bin elli altı konut satın aldı. İran'ı sekiz bin altı yüz altmış bir konutla Irak ve beş bin üç yüz yetmiş dokuz konutla Rusya Federasyonu vatandaşları izledi. Rusya zaten Türkiye'ye en çok ilgi gösteren ilk üç ülkeden biriydi dedi. Avrupa ve Amerika'nın Rusya'ya uygulayacağı yaptırımlar nedeniyle Rus yatırımcıların farklı limanlara yöneleceğini aktaran Akdoğan, bu yaptırımlar nedeniyle Rusya'daki büyük ve küçük çaplı yatırımcılar farklı ülkelere yönelmek isteyecekler. Bu noktada Türkiye onlar için en güzel seçeneklerin başında geliyor. Hem turizm hem de ticari anlamda zaten Ruslar Türkiye'ye yabancı değil. Böyle bir durumda da yatırımcılarını buraya yönlendirmeleri çok normal ifadelerini kullandı. Rusların gayrimenkul tercihleri hakkında da bilgi veren Akdoğan, Rusların Antalya, İstanbul ve İzmir'den gayrimenkul alması bekleniyor. Ayrıca Ruslar yüksek getiri sağlayan nitelikli konutlar alıyor. Özellikle sahil bölgelerinde yazlık tercih ediyorlar ifadelerini kullandı. Akdoğan'a göre Rusların yanı sıra Ukrayna'dan göç edip hayat kurtarmak isteyenler için de Türkiye bir seçenek ifadelerini kullandı.